Gidiyoruz. Ya bin iki yüz otuz altı paramız var ya. Ben ben dağ falan para almaya gidiyorum ya. Dağda falan bir şeyler oluyor ya. Hiç olmasa. Lan! Lan üç dolar ver bize lan, nasıl? Arkadaşlar drift yaptığımıza göre mi? Lan drift'i kapatalım ya. Lan on dokuz. Lan hayır. Ne yaptın lan? Ya kemik kırılınca da mı lan para veriyor? To the bolt yazalım hemen arkadaşlar. Kod yeri arkadaşlar burası. To the bolt. Yazalım. To the bolt hızlı koşma kodu. To the bolt ne lan? Lan to bolt yazdım lan. To the, e, to the bolt. Evet şimdi oldu. İşte bakın. Hızlı arkadaşlar. İşte dağın başına ulaştık arkadaşlar. Ben taksicilik yapmıyorum ya artık.
Geldim.
Lan arkadaşlar şurada para var. Dediğim gibi para var arkadaşlar burada. Lan. Lan bin üç yüz kırk. Lan. Lan niye düştüm ya. Bir tane Mon Gravity yazayım. O da zıplama hilesi.
Ay mən hansından gelir?
on C R A S R T Y. Lan yukarıdan para düştü. Lan o ne lan? Lan uzaylı para attı galiba. Lan yukarıdan yere para düştü. Lan aradığım para. Büyük para. Bakalım alabiliyor muyum parayı? Lan yine mi ya? Hayır ya. Şöyle çıkalım. Lan on sekiz dolar çıktı lan paradan. Lan. Bilelim lan. Gidelim. Lan bu araba ne lan? Mini araba. Lan arkadaşlar oyun baştan başladı. Lan yineden gireyim. Biz para arıyorduk arkadaşlar en son.
İşte girelim çabuk. Çabuk girelim. Evet. Şimdi gidelim. Çıkalım. Aa, arkadaşlar aklıma şu geldi. Ben para kodu biliyorum arkadaşlar. Yazalım bir tane. Make I C Make M C. İşte arkadaşlar para düştü. Lan. Para var. Lan. Paranı alamıyoruz ama arkadaşlar. Çünkü make para bu. Lan U F O. Yine para at. Para lazım bana. Ne olur para atmış ol. Ne olur. Para at. Para at. Hayır ya, para atmamış. Lan paramız neden sekiz yüz? Lan. sekiz yüz paramız var. Lan bunu yiyelim bir tane. Bu ne lan? beş yüz dolar aldı lan bizden. Kaslı olduk arkadaşlar. Lan paralara bakın. Lan on dokuz dolar. Lan o ne lan? Eee ne yapacağım? Şunu basalım. Ya hayır ya. Bizden para alıyor. Ben karidesi ne yapacağım lan ben? Gidiyorum ya ben. Her şey paralı zaten. Heykel var lan burada. Gideyim lan ben. Ne yapıyor lan bu? Ne yapıyor lan? Yürü git. Mal mal hareketler yapıyor ya. Ne oluyor lan? Ne arkadaşlar bunun kafasındaki ne? Lan senin kafandaki ne lan? Bu ne lan? Mesaj gelmiş. Tamam gelsin. Ama bu ne bunun kafasındaki? Hiçbir şey ya. Sadece bir şeyler dönüyor. Gidelim.
Arkadaşlar burada bir şeyler var. Arkadaşlar ben o ikinci karakteri aç açmak istemiyorum ya. Zaten param az. Para da toplayamıyorum. Bir tane Bugatti satsam para kazanabilirim ya. Ya da helikopter. Şimdi do the bolt yazayım. Do the, do the bolt. Bir tane. Bekle. İşte arkadaşlar. Burada paralar var ama alamıyoruz. Çünkü make paralar. Fake para. Ve biz ne yapacağız şimdi? Evet. Evet. Şimdi do the bolt yazacaktık. The U T E O L T The Bolt ve Moon Gravity yazacaktık. Çünkü o özellikler bitti. R A T Y Moon Gravity. Evet, zıplayabiliyor muyuz? Evet. Şimdi gidelim helikoptere. Hemen koşalım, polis merkezinin üstünde helikopter var. Onu satalım. Lan! Bunu satabiliriz aslında. Kaç para verir? Bence bir bin, iki bin para falan verir ya. Çünkü çok güzel. Turbosu da çok güzel lan. Turbosuna bir tane bas. Bastım lan, uçtum lan. Ha, bu da yer çekimsiz arabalar. Şunu da düz yere atalım. Lan dokuz faiz var. Telefon. Hemen bir dakika bir dakika bir dakika. Dur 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 dur. Bir dakika şunu azaltalım. Bir dakika birazcık da çok. Evet böyle olur. Şimdi gidelim ve lan bu ne lan? Kaç para verir?
O M G, this bad boy can fit some two number nines, a number nine large, a number six with extra dip, a number seven, two number forty-fives, one with cheese, and a large soda.
Arabaya ne oldu lan? Ay yüz yirmi beş dolar mı? Tamam sattım. Lan ne oluyor lan, susmuyor adam. Sustu ya o adam. Susmuyordu. Helikopter satalım bir tane de. Ne yapıyor lan bu? İşte geldik. Helikoptere binelim ve gidelim satmaya.
Hayır ya. Helikopteri satamadım. Bir tane uçak getirip satsam nasıl olur? Güzel olur ya bence. Hayır şuraya girelim. Lan. Çık lan şuradan. Lan ne oldu lan?
Salam dostlar, Instagramda tez-tez başlayırsınız yadıma oldu ki, üç ay ərzində bu maşını aldım.
Lan Azerbaycan reklam geldi. Lan çık. Reklam ne yapacağız? Lan bize iki yüz dolar verdi. Lan. Lan reklamı baka baka bize para veriyor lan. Oo, güzel reklam aslında. Şimdi dokuz yüz kaç paramız oldu galiba. Şimdi çıksak. Ve dokuz yüz kaç paramız olacak? dokuz yüz lan. Evet şükür para verdi. Hadi de basalım. Bu ne lan? Evet, top top uygulaması. Çıkalım ya. İşte bin yüz. Sonra bin üç yüz olacak. Bu ne lan?
Lan istemiyorum ben. İstemiyorum. Çık. Evet, bin üç yüz. Şimdi bir tane de reklama bakacağız. Lan reklama giremiyoruz. Lan girdik be sonunda. Close. Çık. Yine para. Ve yine basalım. Lan olmuyor artık. Lan oldu. Lan. Evet. Çıktık bize.
Ah be, dizinin yeni sezonu da bitti. Kim bilir yeni sezon ne zaman gelir? Benim de ev işlerim bitti. Sıkılmaya başladım.
Maçlar biteli benim de keyfim yok.
Evet. Şimdi çıkalım. Kaç verdi? bin dokuz yüz yirmi. Lan. Evet, çıkalım. Arkadaşlar reklam izleye izleye para kazanıyoruz ya. Lan çık. Lan ne yapıyorum ben? Lan çık. Lan çıkıp. Evet çıktı. Arkadaşlar kaç şimdi? iki bir. Lan ne oldu lan? Verdi. İşte ver, verdi sonunda. Diyor ki dedi var yanıt vermiyor diyor. İşte girdik. Yine close'a basalım. İşte iki bin üç yüz. Birazcık da basacak. Bassak olacak ya.
İşte çıkalım reklamı. Evet, verdi. Yine <clears throat> yine basalım. üç iki tane de bassak oluyor ya. İki tane de reklama. Bir tane de bas. Ve son bir tane kaldı. Bir dakika basalım. Ve şimdi son bir tane. Ve bu reklam bitmeyecek galiba. Evet, sonunda ve çıkalım. Ve paramız ne oldu lan, paramız gelmedi. İşte üç bin. Şimdi gidip o paranı vermeliyiz. Hemen bir dakika. Gidiyoruz şimdi. Zaten Duda Bot da yaptım. Şimdi gidiyoruz. Arkadaşlar şimdi şuradan çıkalım ve gidelim. Nerede lan o adam? Evet, gidiyoruz. Gidiyorum. Gidiyoruz. Gidiyoruz. İşte gidiyoruz. Koş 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 koş. Bir dakika, oyun dondu lan. Lan nereye gidiyor? Bir dakika arkadaşlar.